Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi beşte paket açılımı yapacağız. Mağazamızda bir sürü oyuncularımız birikti. Hiç vakit kaybetmeden hemen o oyuncularımızla paket açmaya başlayalım. Şimdi öncelikle bir tane seçmeli paketimiz var. Pedro Nero'nun iki versiyonu var. Buradaki farkındalık hız arkadaşlar. Bir de oyun tarzı tabii ki. Biz Pedro Nero'nun, Neto'nun, Nero diyoruz. Bu versiyonunu alacağız. Hız bizim için biraz önemli. Premium altın paket açarak başlayalım. Arka taraf parlamadı. Hızlıca geçtim. Satılabilen öğeleri transfer listesine gönderdim. Hızlıca devam ediyorum. Transfer listesini de doldurmak üzereyiz arkadaşlar.
yedi oyunculuk yerimiz kaldı. Bu da bizi biraz zorluyor. seksen ikiye on dört paketi açıyorum. seksen beş üzeri bir oyuncu geliyor. Parladı arka taraf. Fernandes mi? Bruno Fernandes. Güzel. Aa, Bruno Fernandes satılabilir ne olmuş? Satar mıyız? Bakalım. Son paketimizi açıyoruz arkadaşlar. Arka taraf yine parladı. Miat geldi sanırım buradan da. Kelly gelmiş. Yanına Renard. Little ve diğer oyuncular da kadro kurma görevi alanına gidiyor arkadaşlar. Buralara da bir bakalım. Belki promosyon paketi gelmiştir yine on altın otuz altın diye. Bazen veriyorlar çünkü. Evet, burada da bir şey yok. Videoyu burada tamamlıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.